Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Minyonlar
Doldu.
Ölümü hisset. Kılıcım karanlığı delip geçen bir şimşek.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ah Odette, güzel Odette.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki.
Kahraman olmayı seçmeseydim harika bir arp sanatçısı olabilirdim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi. Düşman iki de iki attı.
Herkesin zayıf yönleri vardır ama ben bir istisnayım. Tüm bu yaptıklarım biricik Odette'in için.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İki de iki. Üçte üç. Bir düşmanı katlettin.
Bir hayranım bana bir beste yazmış ama keşke kafiyeli olsaydı.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi.
Zarifliğime aldanma. Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Kötülükle beslenen herkesi kılıcımla arındıracağım.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. ikide iki. Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Saldır. Düşman takım arkadaşın düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Buraya kadar.
Ölümü hisset.
ikide iki. Buraya kadar. Üçte üç. Geri çekil.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
O barbarlar bana tek bir çizik bile atamazlar.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı.
Hadi ama. Alkışlarınızı duyamıyorum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. Düşman katledildi.
Kılıç kullanan birçok kişi gördüm ve bir tanesi bile bana rakip olamaz.
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Kılıcım vücudumun bir parçası.
俺の心には何もありゃしない。
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. ikide iki.
O barbarlar bana tek bir çizik bile atamazlar.
Buraya kadar. Üçte üç. Buraya kadar. ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman katledildi. ikide iki. Üçte üç. Rakip katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Geri çekil.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Düşman seri katile iki de iki. Buraya kadar. Üçte üç. Manyak. Rakip katledildi. Zafer.